Herkese merhaba arkadaşlar, Çılgın Çocuklar kanalına hoş geldiniz. Ben Talat. Bugün sizlere tekrardan bir resim çizeceğim arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. İsterseniz hemen başlayalım. Rengimizi tekrardan beyaz yapalım bence. Çık, ha. Şöyle bir çiçek deseni yapalım bence. Aynen aynen. Çiçek deseni yapalım. Baş ortaya şöyle düzenlek. Heh. Şöyle başlayalım. Tamam. Şimdi şöyle çizelim. Şimdi içini boyayalım. Şöyle çok güzel. Tamam. Tekrardan beyaz. Ne yapsak etrafına şöyle ortasına bir desen yapalım bence. Tamam. Başka ne yapalım? Etrafına da bir şeyler çizelim. Al bunu buradan. Güzel. Tamam. Bir tane de şu tarafa çizelim minik. Tamam. Bir tane de şu, yok, böyle kalsın ya. Başka ne yapalım? Bunu tekrardan şuraya koyak. Heh, tamam. Hmm, ne yapsak? Şöyle. Ne oldu ya? Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Şunu bir silek. Lan o taraftakiler de siliniyor.
Abi ya taraftakiler de siliniyor. Neyse başar bunları da silelim. Abi bıraksın diye en baştan yapalım ya. En baştan çizelim. Baş tekrardan şöyle bir desen. Aynen. Böyle etrafına bir şeyler yapalım. Abi bu daha güzel oluyor. Ya da şurayı bir silek. Hı, tamam. Buraya başka bir şeyler çizelim. Hmm. Yok ya, bu değil. Hı. İşte bu. Evet, bitti. Farklı farklı şeyler çizdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Yani kanalıma derken kanalımıza arkadaşlarımla birlikte. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.